Kanka şeyi yapmadık ya. Kaç kilo? Bir baksana YouTube kanalı kaç kilobaytta gösteriyor şu an.
Şarj aleti bulursam.
Duyuyor musun beni kanka?
Duyuyorum. Başladık mı abi?
Başladık kardeşim.
Tamam. Herkese selamlar diyelim şimdiden ve iyi akşamlarımızı da söyleyelim.
Aynen. İki kişi geldi. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben şu an sayfayı bir yenileyim. Gelenleri görelim.
Kayıttan kendini bir dinle kardeşim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben sayfayı bir yenileyim. Bakalım. Ben şu hoparlörü kapayım da yankı olmasın.
Hı, tamam. Sen hoparlörü kapat. Duyuyor musun Emre'ciğim beni?
Duyuyorum abi.
Aleyküm tabii. Hoş geldin, sefalar getirdin. Tamam. Çok güzel oldu baba.
Tamam. Sesim de geliyormuş, onu gördüm. Arada arkadaşlara sorarız.
Evet gençler. Aleyküm selam. Genç vlogger Yiğit ile Hobi. Merhaba kardeşim. Merhabalar. Emre sen beni duyuyorsun değil mi kardeşim?
Duyuyorum abi.
Tamam. Süper oldu ya bu vallahi.
Aleykümselam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Ücretli tanıtım açarken yanlış oldu kardeşim. Ondan dolayı. <laughs> Telefondan bir saattir yapmaya çalıştık açıkçası.
Aynen. Aynen. Yarım saat, bir saattir uğraşıyoruz resmen.
He. Yarın da işe gideceğim. Allah'ın izniyle gitmeden bir sizlerle muhabbet edeyim dedim.
Genç vlogger kardeşim bekle bekle çatladım demiş.
Ha, tamam. Şu görüntü kalitesi nasıl?
Aleykümselam Ziya Yılmaz. Hoş geldiniz. Gecenin bu saat olmasına rağmen herkes geldi.
Aleykümselam. Aynen. Gençler merhaba. Şuradan ayar yapabiliyoruz mu? Görüntüm nasıl?
Görüntün güzel.
Tamam kanka. Aleykümselam diyelim. Bir duam seninle genç.
Geç vloggeruz. Murat abi duam seninle demiş.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Şu anki yaptığım düzeneyi bir görseniz gençler şaşarsınız biliyor musun? Heh, şöyle.
Mehmet Volman öyle kardeşim. Yapacak bir şey yok. Geç büyüyor ya. Balıklar büyük olduğu için o damızlık aşamasına gelene kadar sıkıntı oluyor.
Aynen.
Emre senin sesin de geliyor. Aleykümselam Tarık Boztepe abim.
Aynen.
Beyaztepe pardon.
Evet.
Buradan da görüyorum bilgisayarda. <laughs>
İyi oldu abi vallahi güzel düzenek kurduk.
Aynen ya. Kafamız rahatladı kardeşim.
Ben de sabahtır beri şu koltuğa çiviyle çakıldım yani resmen.
Aynen. Abi benim demonstratörüm 4 kere ağzını doldurdu. Ama 3 gün tutuyor atıyor. Nedendir? Belki erkek fazladır kardeşim. Ondan olabilir.
Abi
Hı.
benim bir kanka var, onu şey yapayım mı? Moderatör yapayım mı?
Güvendiklerine yap. Kendin de moderatör değil misin?
Ben moderatörüm.
Tamam.
Doğaççı olarak.
Tamam, bir şey olursa sen de varsın. Arkadaş da var. Güvendiklerini yap kanka. Ben şu sobayı yakmaya çalışıyorum ya. Buyur Ziya Yılmaz.
Tamam.
Sesli oku Emre sen.
Şimdi ben şurada okumaya başlayacağım.
Şuradan sobayı yakacağım ben şimdi.
Ziya Yılmaz sorusu var. Sor kardeşim.
Sobayı yakacağım şimdi.
Şimdi abi balıklar da bayağı güzelmiş.
He.
Maşallah. Seninle en son attığım videoya göre de zaten bayağı bir çoğaldılar. Ben soru var mı ona bakıyorum. Sorum şu anda yok. Evet. Herkese hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zaten bu korona zamanları
Ah.
sıkıntılı yani. Herkes evinde yapıştı kaldı.
Yarın işe gideceğim. Gitmeden önce bir sohbet edelim dedim gençler.
Aynen iyi oldu.
Cumartesi günleri de biz çalışıyoruz.
Cumartesi yarım günde ama değil mi abi?
Aynen. Sobayı yakalım şöyle.
Yarın bir video bekliyoruz abi. <laughs> Eczanede bir video.
Eczanede de canlı yayın yaparız ha. <laughs> Şöyle görüntü şöyle.
Ben oraya gelirsem güzel olur.
Gel kardeşim, bizim kapımız herkese açık. Emre sesim güzel geliyor değil mi kardeşim?
Senin sesin güzel geliyor.
Tamam. Sen şeyden de açsana.
Arkadaşlar bu arada sesimiz güzel geliyor mu? Onu da söylerseniz.
Emre'nin sesi de geliyor mu gençler? Aynı anda telefondan ses ve canlı yayın yaptık.
Şu an 8 kişi izliyor bizi. Gayet güzel bir sayı.
Ama ikide bir de reklam çıkıyor.
Tıpla ilgin var mı abi? Var kanka. Şöyle diyeyim. Emre sen bilgisayarı açsana ya.
Bilgisayar dibimde zaten açık bakıyorum oradan.
Tamam, oradan ses güzel geliyor mu?
Bak.
Şu sobayı da bir yakalım. Kardeşim tıpla ilgin var mı demiş bir kardeşimiz.
Ne?
Şöyle diyelim. Ben eczanede çalışıyorum. Öyle bir anlamı var. Hastanede de çalıştım. Şöyle sobayı da yakalım.
<clears throat> Pek sanmam geliyor.
Sorularını sen bana sesli oku Emre.
Ses güzeldi, görüntü biraz sıkıntılı demiş. Kalite sizde düşük olabilir arkadaşlar. Bende de düşük yükselttim. Ama şu an kaliteyi de çok takmayalım ya.
Ben bir kapatayım, açayım gençler. Tamam mı? Zaten bu
Yok, kalite aslında iyi, fena değil yani. Öyle kötü bir şey yok.
memnunum kardeşim. Hem ilaçların ne işe yaradığını biliyorsun. Hem balıkları tedavi ediyorsun. Öyle diyelim.
Ben şu kulaklığı çıkarayım, iki ses birbirine karıştı. İkimizin sesi de gayet güzel geliyor abi.
Sobayı da yapma. Ben bu canlı yayını kapatayım. Şimdi görüntüyü ayarlayacağım. Bu ayar çekeceğim.
Kalite düşük ayarlamışsın herhalde.
Ha?
Herhalde kaliteyi düşük ayarlamışsın.
Aynen. Şimdi görüşürüz. Beni bekleyin, geliyorum.
Tamam arkadaşlar, bir yere